Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hiç yapmadığım bir içerik yapıyoruz ve kargo açıyoruz. Kitap kargosu söyledim bir sürü. Yani kitap söyledim. O yüzden açalım hemen. Bu arada bu videoyu ya e, TikTok'tan izliyor olacaksınız ya da YouTube'dan izliyor olacaksınız. Neyse ilk kargomuza <laughs> başlayalım. Çok mutluyum. Bu arada Amazon'dan aldım. bin on beş T L tuttu toplam. Ben açıp geliyorum. Sonunda açtım ve ne çıktı biliyor musunuz? Fantom etkisi. Şaka mı? Şaka mı? Bu arada bu yan baskısına bakar mısınız? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ve hiçbir bu arada şey yok arkadaşlar. Bir hiçbir arızası yok. Selin Solaris. Evet, çok güzel. Aa, çok güzel. Çok beğendim. Durun, kartı da var arkadaşlar. Kartı. Kart. Kart şaka mı? Kart şaka mı? Şaka mı? O ayrıca büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu da e, karakter kartı. Aynen. Karakter kartı ve o kadar bu da güzel ki anlatamam. Arkadaşlar o kadar güzel ki anlatamam. Çok güzel. Ve iç baskısı harika. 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 Harikanın harikası yani, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi kenara kaldırdım ve ikinci kargomuza geçiyoruz. Bu arada kargolama o kadar iyi ki arkadaşlar. Bıçakla açıyorum. Açabileyim diye. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Adora Yağmur'un yazdığı Varislerin Oyuncusu'nun ikincisi, Acıların Hükümdarı. Bu da harika. Harika. Bakalım ne karakter çıktı bize. Bize Sukiyaki çıktı ve çok tatlı bu da. Çok tatlı. Ben Sukiyakiymişim arkadaşlar. Çok güzel. Allah'ım bayılacağım. Burada posterimiz var. Şöyle açayım göstereyim. Posterimiz var burada. Burada poster daha büyük şeye göre, birincisine göre. Çok güzel. Bayıldım. Ya ben normalde yarın gelir diye tahmin etmiştim arkadaşlar. Ama bugün geldi ve o kadar şu an mutluyum ki. Dünyalar benim yani. Çok güzel. İç tasarımına bakalım arkadaşlar.
O kadar güzel ki. Çok güzel. Bu da harika arkadaşlar. Çok güzel yani. Bayıldım buna da. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Şimdi geçelim öbür kargolarımıza. Bunu da bu arada kaldıralım şöyle. Çok güzel. Ay aşık oldum arkadaşlar resmen. Çok güzeller. Bayılacağım. Gerçekten bayılacağım. Bunu da atalım şöyle. Şöyle atalım onu da. Ve sıra geldi en büyük kargomuza. Çok güzel. Açalım. Bu arada arkadaşlar Amazon'u çok beğendim ben. Mesela ben e, bunu şey bu şeyleri e, neydi be? Ay şey işte. Ay adını unuttum kitabın. Eh durun. Bir dakika. Varislerin oyununun bir e, Varislerin oyununun arkadaşlar birincisini ben şeyden aldım. E, kitapçıdan, tamam mı? Ve kitapçıda o kadar kusurlu geldi ki ama burada o kadar güzeller ki anlatamam ve daha uygunlar yani çok uygunlar hatta. Size öyle diyeyim. Bir de ben kitaplara zarar vermek istemiyorum. En sonunda parçaladım arkadaşlar artık. Ve o büyük anlara geliyoruz. O kadar şey almışım ki. Aa, Işıl Işık'ın ona kadar say kitabını aldım. Korku bu. İlk defa hayatımda korku kitabı okuyacağım. Güzeldi. Ne? İmzalı. İmzalı. Ona, ka- ona kadar say kitabı çok güzel. İlk defa bir cinayet kitabı okuyacağım. Çok mutluyum. Şunları da arkadaşlar atıyorum. Ay hayat, şu an o kadar mutluyum ki size anlatamam. Size anlatamam. Neyse devam ediyoruz. Kalp muhafızları. Arkadaşlar. Şaka mı? Aa bu birazcık şeyli geldi ama sorun yok. Tamam, sorun değil yani. Çok az hatalar olabilir. Sorun yok. İç baskısı şaka mı? Bakar mısınız iç baskısına? İç baskısı çok güzel. Burada yazarı var işte. Ay, e, Beyza Koç. Ben bu arada Beyza Koç'un ilk defa bir kitabını okuyacağım. Çok güzel. Bu arada burada arkadaşlar bu şaka mı? Şaka mı? Çok güzel. Benim bir kitap için bu kadar yükselme şaka mı?
Ay çok güzel. Burada e, bunun posteri çok büyük. Yani ben böyle birkaç tane kitap aldım ve çok büyük yani. Mesela bu en büyükler arasında gördüm. Çok güzel. Çok güzel yani. Çok güzel yani. Devam ediyoruz. Aa, postitim gelmiş. Postitim gelmiş. Post-it almıştım arkadaşlar. Onu da açalım. Şaka mı? Şaka mı? <laughs> Şaka mı? Çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel hayalimdeki şeyler yani. Çok güzel. Arkadaşlar burada e, video kapanırsa part ikisini çekerim ya da devamını getiririm editleyerek. Şu an o kadar mutluyum ki. Çok mutluyum yani. Çok. Devam edelim. Bu arada Amazon o kadar çabuk getirdi ki. Amazon'a aşık oldum ve Kalp Muhafızları iki. Şaka mı? Şaka mı? Annem yalnız bunu görse der kızım sen ne kitabı aldın der. Bu arada iç tasarımı gene güllü. Çok güzel yani. Şunu gene göstereceğim size. Çok güzel. Harika. Harika yani. Harika. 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 Arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok. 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 Çok güzel. Çok güzel. Çok beğendim. Çok. Ve son kitap arkadaşlar. Son kitabımıza geçiyoruz. Karantina. Karantina aldım, evet. Bu birinci kitabıymış bu arada. Baktım ben, araştırdım. Karantina. Karantina aldım arkadaşlar. Burada ayracımız var. Ayracımızı alalım. Bu arada korkuyorum. Neyse ayracı daha sonra hallederim ben. Şimdi sakarımdır arkadaşlar. Bunda herhangi bir kart smart yok. Bu eski baskı çünkü. Genellikle yeni baskılarda böyle kart mart koyuyorlar. Burada karantina da harika, şaka mı? Karantina kitabı şaka mı? Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Çok güzel bir video oldu. Bunu hemen atmak istiyorum. Çok güzel oldu. Böyle hatta kitaplarımla da bir fotoğraf çekilmek istiyorum. Instagram'a şimdi hikayeyi dolduracağım. Çok güzel arkadaşlar. Çok mutluyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok seviyorum. Görüşürüz.